İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. TGRT FM radyomuzun bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle buluşmaktan dolayı sevinçliyim. Bundan önceki hafta Kanuni Devri şairi Aşki rahmetullah aleyhi anlatmaya başlamış idik ama biraz daldan dala da olsa ilmin ehemmiyetini işte öğrenebildiğimiz kadarıyla okuduğumuz şeylerden sizlere misalleriyle aktarmaya çalışmıştım. Neredeyse Aşki Hazretlerini gölgede bırakacak kadar da programın büyük bölümünü işgal etmiş idi. Olsun. Meselemiz ilmi anlatmaktı. Bugün ona devam ediyoruz efendim. Aşki'nin Üsküdarlı olarak adının geçmesinin, anılmasının sebebi bu semtte çok oturmuş Aşki'yi. Onunla dost olan Aşık Çelebi, şairi aklı fikri şiirde diye söyler. Her yöne pek çok sefere katıldı. Birçok yerler gördü bu coğrafyada. İnsan ne kadar yeni yerler görürse o kadar faydalı şeyler de görebilir, zararlı şeyler de görebilir. Demek ki çok yer görmek maksada göre, iyi maksatla görmek istersen çok faydalı. Kötü maksatla görmek istersen çok zararlı. Bugün ulaşım vasıtaları da arttığı için birçok kimse, birçok programlarda hobileriniz neler efendim deyince gezmeyi çok seviyorum.
Allah iyi ya, gez. Karnını nerede doyuruyorsun? Vallahi işte gittiğimiz yerde bir şeyler buluyoruz. Onlar da geziyor olsalar, o sana köfteyi, kebabı yapanlar da biz de gezmeyi çok seviyoruz deseler, sen nereden karnını doyuracaksın? Otlak soracaksın. Otlak da eğer sulanmazsa otlak yerleri kurur. Orada solacak bir adama ihtiyaç var. İnsanlar demiyorlar ki ya tamam gezmek gezmek, eğlenmek eğlenmek, tatil yapmak peki. Ama bu hayat sade geze geze karın doyurmak değil. Bir pandemi başlayınca herkes evinde demek ki yeme alışkanlığı toplumda çok azaldıydı. Eve yemek getiren servisleri ihya etmeye çalıştılar. Ne gelirse gelsin, gelsin de dışarıdan. Aman evde ne uğraşacağız ya, yemek kokusu, soğan kokusu, salça kokusu, aman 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 aman. İyi, ne diyelim? Ama bilin ki hayatı, hedefi gezmek olan, bu gezmek eğer faydalı bir niyetle oluyorsa, askerin vatanı korumak için sefere gitmesi kadar kıymetli. Ama ay oralar o kadar güzel ki ya. Öyle güzel ki bizim için geldiler, bir dans gösterisi yaptılar, yerli dansı. Hayran kaldım ya, hayran kaldım. Allah Allah. Neyine hayran kaldın ya? O böyle belden aşağısı çıplak çocukları görmek sana zevk mi verdi ya? O garibanlara ne götürdün sen ya? Onlara bir iyi alışkanlık mı götürdün ya? Ah işte orada birkaç el işi aldık. İnsancıklara çok acıdım ya, çok acıdım. Bu hale geldik. Dahası var ama dahasını artık söyle söyle bir yerde insan durmaya ihtiyaç hissediyor efendim. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Bağdat seferine de katıldı. Irakeyn seferi. İki tane. Orduda iken Fuzuli ile tanışmıştı.
Bazı şiirlerinde Fuzuli'nin tesiri olduğu söyleniyor. Olsun canım. Yani benim de anne baba dememde bebeklik çağımda annemin çok tesiri oldu rahmetlinin. Babamın çok tesiri oldu. Ne güzel ya. Yani bir de sen kendi kendine mi konuşarak ineceksin? Rabbim dilese öyle yaratırdı. Elbette ki bir yerden tesir alacaksınız. Yani bir bayrak koşusunu zor bir koşu diyorsunuz. İlimde bayrak koşusu olunca da ya filanın çok tesirinde kalmış ya. Kalsın ya. Kötülük mü öğrenmiş yani? Zehirli bir şey mi öğrenmiş yani? Peki sen bunu aşağılarken sen kimin tesirinde kaldın arkadaş? Soru verirler adama. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Şarlken'i tedip etmesi için edeplendirmek seferidir bu. Almanya seferine de katıldı. Orada bazı sıkıntılar da çekti. Düşman hep geri kaçtığı için, çatışmaya girmeden düşman kaçındığı için ancak orada bekleşildi. O da zor bir şeydir. Orduyu yıpratan şeylerden biridir ama başka çare yok. Aşkı bu bekleyiş zamanında Osmanlı tamam ordusu bekledi ama bekleyiş zamanlarında muhtelif yerlere de müfrezeler göndererek akınlar yaptırmıştır. Akıncılar Ocağı'nın da temelinde bu vardı. Bu akınlar ey kaçılın Türkler geliyor falan değil. O hudut şehirlerindeki, o meskun mahallelerdeki, yani şimdiki yerleşim yerlerindeki tebaası olmayan Osmanlı'nın, insanların kendi idarecilerinden gördüğü zulümleri def etmek için akıncılar huduttan girerler, böyle bir cevelan ederler, çıkarlardı. Projektör şöyle veya deniz feneri tarıyor ya efendim, tararlardı. Oraya ya buranın kızları güzelmiş hadi bakalım çocuklar demezlerdi.
İkinci Viyana'yı Türklerin bozgunu olarak bizim tarihçilerimiz söylüyorlar. Bozgun değil ama bozgun diyenlerin de bir sebebi var bunu söylerken. Maalesef Viyana'nın içine girmeden de elbette ki yerleşim yerleri bugün de var. Oralarda halen o zaman da vardı. O civardaki köylerde Yeniçeriler köylülerin kümeslerini basarak tavuklarını aldılar. Ya arkadaş, harpte değilsin, beklemedesin, çarpışacaksın. Ben alırım canım, ganimet yok. Alamazsın. Hırsızlığa girer. İşte gelir bir Kral Leopold, hop der bakalım, durun bakalım. İkinci Viyana'da mesela böyle oldu. Durun bakalım. Onun için sefere giden asker, malum Sultan Selim Han Mısır seferine giderken Kilis'ten sonraki, yani Merci Dabık bittikten sonra Halep'e, oradan da Şam'a doğru giderken o bölgelerde hala sulak yerler şimdi de var, o zaman da vardı. Bir büyük elma bahçesinden geçiyor ordu. Bahçenin yanından geçiyor. Halep'e de çıktıktan sonra Şam'a doğru çöl başlıyor. Bayağı uzun bir yer. Sağ tarafında insanların Lübnan dağları, kupkuru dağlar. Taştan duvar gibi. Tarihi kalıntı gibi duruyor sanki. Bir durak dinlenme yerinde dedi ki komutanlarına, ya bana bir tane elma bulun. Ya çölde ben sana elmayı nereden bulacağım? Padişaha bak ya, çöl sıcağı kafasına geçti herhalde. Sıcak geçmesi sayıklıyor. Soruşturdular, o değil de böyle var mı yok mu? Yok. İyi sorun, iyi sorun dedi. Bir tane elma bulun bana mutlaka. Bulamadılar. Dediler ki efendim tek tek bütün birliklerimize, birlik komutanlıklarımıza, askerlerin üstlerini dahi arattırdık. Bir tane elma bulamadık.
Ellerini açtı, dua etti. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Çok şükrederim ki ordumun içinde hırsız yokmuş. Elma bahçesini yakından geçtik. Ola ki birisinin canı çekmiş olabilir. Oradan elma koparır. Olsun efendim dediler. Yani asker koparırsa niye böyle tehlikeli olmaz dedi. Eğer bir ordu Allah için, vatanı korumak için, Allah'ın emirleri için sefere çıktı ve o sefer esnasında da Allah-u Teala'nın bir emrini çiğnediyse, bir haramı işlediyse o ordu haramidir, muvaffak olamaz, biz de çölü geçemeyiz dedi. Çok şükrediyorum ki ordumda bir tane bile elma çalan olmamış. Ordu böyle gider. Şimdi o adamlar Rus şirketlerinden, Amerikan şirketlerinden asker kiralıyorlar. Paralı asker kiralıyorlar. 2'şer bin doları şöyle bir serpiyorlar. Binlerce genci askerliğe değil eşkıyalığa sevk ediyorlar. Hani ya biz 21. asırdık ya. Modern bir yönetimdik ya. Nasıl birdenbire 2000 sene öncesi İslamiyet gelmeden önceki insanların zulüm dönemine döndük de parayla insan katlediyoruz ya. Hatta iki kardeş, birisi Rus şirketine girse, birisi Amerikan şirketine girse, karşılıklı siperlerde savaş etseler, kardeş kardeşi vurmaktan çekinmeyecek. Çekinmiyor da zaten. Evet. Ve Aşki orada bazı sıkıntılar çekti ve kayboldu. Niye kayboldu? Nasıl kayboldu? Meğer esir olmuş. Düşman esir almış onu akınlar esnasında. Esaretten sonra İstanbul'a döndü. Askerlikten ayrılıp katip oldu. 4 senede katiplik tabii hep gözle olduğu için çalışmasının büyük bir kısmı gözleri de belki rahatsızdı. Gözleri bozuldu. Katiplikten ayrıldı ve şiirle daha çok uğraşmaya başladı. Yazdığı manzumelerden Aldığı caizelerle geçindi. Yani bir manzume yazıyor. O manzumeden dolayı da Osmanlı'da ilim adamına para istetilmezdi. Böyle ilimle uğraşan insanlar dünya gailesi çekmesinler, bu ilmin sahibi boynunu parası olana bükmesin diye bunlara caize verirlerdi. Bir manada Allah-u Teala'nın nasip ettiği parayı onlar ihsan ederlerdi. Onlarla geçindi. Mevlevi Şeyhi Abdullah Efendi'ye intisap edip Mevlevi dervişi oldu. Mesnevi'yi de okudu. Anlayacak kadar da Farsisi bayağı bir kuvvetli hale geldi. Mevlevi dervişi ne yapar? Şimdi ilkokula giden bir çocuğa deseniz ki Mevlevilik nedir? Şimdi Türkiye'de çevirin. Mevlevilik nedir? Mevlevi yani biraz etrafına dikkat eden bir çocuksa, yani işte efendim şey, yani Konya'da yapıyorlar ya Aralık ayında her sene. He, işte o yani. Ne yapıyorlar Konya'da? Pilav mı dağıtıyorlar? Sütlaç mı dağıtıyorlar? Ne dağıtıyor? Ne oluyor yani? Nasıl bir şey yapıyorlar? Canım hani bir şey diyorlar ya, böyle dönüyor adamlar. Böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Başı da dönmüyor adamların. Boynu da eğri. Peki o yaptıkları ne? Dans mı? Yok canım. Olur mu? Dans değil. Anne baba neydi o şeyler dönenler? Oğlum sema sema. Ha bak amca sema sema. Çocuğun kültüründe bu var. Mevlevi şeyhi demek karşısına semazenleri alıp da onların karşısında böyle ellerini kavuşturup onların dönüşünü efendim neyle, teberle, işte davul gibi şeyler çalarak ne yapıyor bunlar? İbadet yapma ya. Yani ibadet böyle davulla zurnayla. Peki bizim camilerde niye bize sıkıntı veriyorlar ya? Ne davul var, ne zurna var, ne piyano var.
Kiliselerde org var. İsa Aleyhisselam zamanında. Kiliseler yoktu ki. Mağaralarda gizlice ibadet ediyorlardı ilk Hristiyanlar. Gidin Hatay'daki o mağaraları görün. Habibi Neccar Hazretleri'nin bulunduğu yer, kabrinin olduğu yerdeki dağlardaki mağaraları görün. Ya Allah'a ibadet illa bir neyle mi yapılır? Veya neyle ibadet yapılır mı? Bir çalgı aletiyle ibadet yapılır mı? Yapılmaz. Peki o zaman biz bu anmayı ne maksatla yapıyoruz? Ya işte karıştırma orayı ya, turizm işte biliyorsun ya falan. Ha, sen dinini ortaya koyuyorsun, dünyaya feda ediyorsun, öyle mi? Yok canım, tövbe estağfurullah, ben Müslümanım ya. Arkadaş, Mevlevi Hane'nin karşısında Sultan Selim Han'ın yaptırdığı cami var. Orada ney var mı? Yok. Sema var mı? Yok. İmam Efendi namaz kıldırıyor tabii ya. Sen de oraya gidince Mevlevi Hane'de namaz kılacak yer belki bulamıyorsun. Ama geliyorsun orada karşısındaki camide namazını edaya geliyorsun. Böyle şeyleri çok gördüm çekimlere gittiğim zaman. Mesela Gelibolu'daki Mevlevi Hane'de her sene bir gün, günü var onun baharda, bir anma yapılıyor. Şu anda oradaki Mevlevi Hane'yi gezerken namaz vakti kaçıyor olsa, abdestiniz de olsa, orada namaz kılacak bir tek karış yer yok. Hala. Ya bir Müslümanın dahi evi, mescidi gibi her yerinde namaz kılınır ya. Çok mühim Mevlevi hanelerden birisiydi Gelibolu Mevlevi Hanesi. Ben baktım yok. Lavabo var mı? Var. Hela var mı? Var. Hem de onlar yeni yapılmış. Namaz kılacak yer yok efendim, işte bunlar bu sandalyeleri falan bozmayız biz. Bura işte seyirciler yeri. Ha, ibadetinizin seyircisi de var. Buyur. Bilet de kesseler olur yani.
Ve oraya gelen, Konya'dan gelen sema ekibinden bir delikanlı koşa koşa geldi. Şöyle birkaç yüz metre ötede bir mescit var. Ben de orada abdest alma musluklarından birinde abdest almaya çalışıyorum. Baktım üzeri böyle biraz değişik bir kıyafet. Hayrola delikanlı dedim ya. Efendim dedi işte bu Mesnevihanede bir anma olacak da ona geldik, prova yapıyoruz falan. Buraya niye geldin hayrola dedim. Öğle namazını kılacağım dedi. Nereden geliyorsun dedim. Can Mevlevihane'den geliyorum. Orada namaz kılamadın mı? Yer yok ki dedi orada ya. Abdest alma yeri de yok, namaz kılma yeri de yok. Ben de buraya geldim namaz kılmaya. Düşünebiliyor musunuz? İslam'ın 5 şartından olan namaz için Mevlevi hanede yer bulamayan, üstelik de orada anma günü için gelen sema ekibinden böyle namazına niyazına düşkün bir delikanlı, baba yiğit de bir çocuktu. Orada abdest alıp namazını kıldı. Biz niye böyle olduk ya? Kıymetli dinleyenlerim. Aşki Hazretlerini anlatırken ta gittik, o nasıl ki Mesnevi'yi okumaya başlamış, biz de Mevlevi Hane ile ilgili bir ufak geçirdiğimiz hatırayı anlatmaya çalıştık. Haftaya inşallah devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.
İlimden medeniyete.